Gösteriyorum arkadaşlar. Bakın çantanın hareketini beraber yorumlayacağız.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Sallıyorum çantayı.
Evet.
İyi takip et. İşi bıraktık. Artık neredeyiz? Enerjideyiz.
Enerji.
Bakın bu çantanın hareketini sizlere 3 konumda çizeceğim. Tamam mı arkadaşlar?
Evet, tamam.
Bakın iyi izleyin. Birazdan yorum yapmanızı isteyeceğim. Çantanın birinci konumu, çantanın ikinci konumu ve çantanın arkadaşlar üçüncü konumu. Şimdi biz burada sadece neyi gördük? Kinetik enerji. Kinetik enerjinin yorumunu istiyorum. Birinci konum, ikinci konum ve üçüncü konum için sizlerden yorum bekliyorum arkadaşlar. Kütle ne demekti?
Ağırlık.
Miktar, miktar. Neydi kütle?
Miktar.
Miktar. Çantanın miktarı değişti mi çocuklar? O zaman kütle değişti mi?
Hayır. Hayır.
Hayır, kütle değişmedi. Ben ne hakkında yorum yapmam lazım?
Hız.
Hız hakkında yorum yapacağım. Neye bağlayacağım onu?
Kinetik.
Kinetik enerji. Neye bağlayacağım?
Kinetik enerjiye.
Kinetik enerji. Şimdi çantanın hızı hakkında tekrardan gözlem yapmanızı istiyorum.
İkinci az.
Gözlem yap, çıkarımda ağır çekimi gösteriyorum. 3'e doğru gidiyorum.
Yavaş.
Durdum. 2. 1 de ne oldu?
Hocam 2'den hızlanıyor.
Durdu. 2'den 3'e gidiyorum, durdum. 3'ten 2'ye geldim. Hop, 1 de yine durdum. Durduğu zaman madde hızı var mıdır, yok mudur?
Yok.
Yoktur. O zaman arkadaşlar bakın 3. konumda bir noktada ne yapıyorum?
Durdu.
Duruyorum. Durmasam zaten döner değil mi? Dönüyor muyum? Hayır. <laughs> Dönmüyorum değil mi arkadaşlar? Hız 3. konumda nedir arkadaşlar? 0. Birinci konumda nedir? 0. Hız ikinci konumda nedir arkadaşlar? Maksimum. Maksimum neymiş? Maksimum.
Maksimum.
Bak.
Niye maksimum?
Şimdi bak güzel kızım anlatıyorum bak. İyi takip et. İyi takip et. Bak durdum. Üçüncü konumda artık durdum. Sıfırım. Hızlanıyorum. Burada maksimumum. Yokuş çıkmaya başladığım anda yavaşlayacağım. Ve bir süre sonra ne olacağım? Duracağım. Tamam mı? O yüzden maksimum. En hızlandığım nokta 2'dir arkadaşlar. Tamam. Birinci konumda hız sıfır olduğu için kinetik enerji sıfır.
Sıfır.
Hız maksimum olduğu için kinetik enerji maksimum.
Maksimum.
Hız sıfır olduğu için burada da kinetik enerji nedir arkadaşlar?
Sıfır.
Sıfır. Dolayısıyla buradan buraya doğru giderken kinetik enerji artar. Buradan buraya giderken azalır. Buradan buraya doğru giderken kinetik enerji artar. Buradan buraya doğru giderken kinetik enerji azalır.
Azalır.